Yapay zeka sistemleri ilk başta internetle karşımıza çıktı, arama motorlarıyla. Her gün e, kullanıyoruz, hepimiz kullanıyoruz. Hele gazetecilik gibi, işte araştırmacılık gibi mesleklerde internet olmazsa olmazımız ve biz arama motorlarını kullanarak verilere ulaşıyoruz. Düşünsenize ne kadar çok web sayfası var dünyada. Halbuki siz iki tane sözcük yazıyorsunuz ve milisaniyeler gibi bir e, hızda önünüze ilgili sayfaların gelmesini bekliyorsunuz. Bunun arka tarafında o bütün metinlerin e, indekslemek diyoruz biz, bir şekilde anahtar sözcükleriyle bir şekilde e, bir e, depolama aracına depolanıp sizin kurs verdiğiniz sözcüklerle hızlı bir şekilde geri getirimi sağlanıyor. Ve bakarsanız ilk evrelerde biz şunu öğrendik. E, bilgisayar bizim dilimizden çok anlamıyordu ama biz onun anlayabileceği gibi sadece küçük küçük kısa sözcüklerle derdimizi anlatmayı öğrendik hep beraber. Günümüzde ne yaşıyoruz daha modern dünyada? Artık doğal dilde, yani ben anneme babama sorar gibi bir metni, bir cümleyi doğrudan arama motorlarına sorabilir hale geldim. Hatta o da bana web sayfalarını getirmekten öteye giderek bulduğu bilgiyi özetleyip yukarıya çıkarır hale geldi. En hayatımıza ilk girdiği nokta buydu. Daha sonra hayatımıza sanal asistanlarla girmeye başladılar. Özellikle cep telefonlarımızın üzerindeki sanal asistanlar. Bir anda bazı işlerimizi daha çabuk yaptırabilir olduk. Bunların İngilizce gibi dillerde daha başarılı, Türkçe'de hala emekleme evresinde olduğunu gözlemliyoruz.